Kissebükü'nden hareket ediyoruz. Çökertmeye doğru. İskele istikametinde gidince Tekerek Limanı olarak adlandırılan bölge var. Liman 5 küçük koydan oluşuyor. Birincisi İncirli Koy, 2, 3, 4 Ilgın Koyları, 5 Şeytan Deresi. Neydi şarkı? Bir tatlı huzur almaya geldik. Kalamış'tan değil, Tekerek Limanı'ndan. Çok şeker iki tane. Şemsiye şezlong. Sahilden 200 metre falan içeri girince ufak tefek yerleşimler var. Ve orada çok büyük bir yerleşim daha var önünde. Arabaları, koltuklar, kanepeler. Baya baya anne baba çocuk yaşıyor. Şu Tekerek Tepesi. Sanırsam ki bu da Şeytan Deresi. Uuu, çok korktum. Orada da bayağı bir yerleşim yeri var işte. Kissebükü koyundaki gibi. Karavanlar var, çadırlar var. Budak erkekleri. Çok şeker bir büfe var. Keyfi Rüzgar Efe. Hem yemek hem içecek servisi yapıyorlarmış. Karadan, mumculardan ulaşım varmış. Bir de denizden gelenlere servis. Önünde de böyle sanatsal çalışmalar. Kissebükü ile Çökertme arasında bir diğer uğrak noktası Kargilibuk, namı diğer Kargılı Koy. Bodrumlu kaptanlar Molla İbrahim Koyu diyor. Şu burundan şuradaki sahile kadar 700 metre. Genişlik 200 metre. 10 numara bir koy.
Çökertme'deyiz. Çökertme, Muğla'nın Milas ilçesine bağlı bir köy. 2020 nüfusu 392. Muğla'nın Milas ilçesine bağlı ama Muğla'ya 109 kilometre mesafede. Milas'a 52 kilometre. Diğer bir tatil beldesi Ören'e ise sadece 17 kilometre mesafede. Dün gelmiştik. Çok doluydu. Kıştan kara yapamadık. Böyle bazı tekneler gibi biz de Alarga'da kaldık. Ne var? Sahilde 8-10 tane balık restoranı var. Arkasında 8-10 tane pansiyon var. 1-2 tane de market isimli bakkalı var. Çok sessiz sakin diyemeyeceğim. Belki yaz sezonu dolayısıyla. Dün akşam sürekli restoranların botları teknelere gidip geldi. Müşteri aldı, restorana götürdü. Yemekleri pişirdi, teknelere götürdü. Hareket, bereket. Denizden sahile bakmıştık, şimdi sahildeyiz. İlk restoran İhtiyar Balıkçı. Sonrası Captain İbrahim. Sonra ne var? Orhan. Orhan ve yanında hediyelik eşya dükkanı. Orhan'dan sonra Rosemary Restoran ve yanında Çökertme Restoran. Çökertme deyince akla ilk gelen iki şey cokertme kebabı ve cokertme türküsü. Hadi yemekten başlayalım. Cokertme kebabı. Tabağa ilk önce çıtır çıtır kızarmış patates koyuluyor. Sonra bol sarımsaklı bir yoğurt. Sonra ince et dilimleri. Tercihen dana kontrfile. Ondan sonra güzel bir domatesli sos. Afiyet şeker olsun efendim.
Bir de cokertme türküsü var. Hemen herkes bilir. Rivayete göre Halil Efe var. Bir de arkadaşı İbrahim Çavuş. Kaçakçılık yapıyorlar. Adalara rakı veriyorlar, tütün alıyorlar falan filan. Bir de dillere destan güzellikte bir kız var. Hafse. Annesi de Gülsüm. Gülsüm Çengi şarkı söylüyor, dans ediyor. Hafse kaymakamın evinde temizlik işleri yapıyor ama herkes ona aşık. Bir tane Efe onu ikinci eşi olarak alıyor. Diğer Efeler karşı çıkıyor. Kaçırmayı planlıyorlar. Hafse'yi kaçırıyorlar ama bu sefer de dağa kaldırıyorlar. Ay Halil Efe de ona aşık. Diğer Efelerden Hafse'yi kurtarıyor. Birbirlerine aşıklar. Bunlar ne yapsak ne etsek diyorlar. Adalara kaçmayı planlıyorlar. Bir tane Rum denizci buluyorlar. Kayığı da var. Hadi bizi götür adalara diyorlar. Rum denizci bunları alıyor ama kötü niyetli. Sonra ay diyor hava patladı çok rüzgar filan. Sizi Aspat'a indireyim oradan karşıya geçeriz. Bunlar da yazık pekala diyorlar. Aspat derken uykuya daldıkları vakit Rum denizci bunları Bitez'e getiriyor. Hemen kaymakama haber salıyor. Gelin buradalar yakalayın diyor. Zaten kaymakam bunların peşinde. Diğer efeler de peşinde, hop geliyorlar. Efe ile sonraki adıyla Çakır Gülsüm'ü, yani Gülsüm'ün kızı Hafse'yi tutukluyorlar. Halil Efe uzun süre dayanamıyor. Kurşun yarası vesaire ölüyor. Gülsüm devam ediyor hayatına. Bu türkü de onların. Çakır Halil Efe ile Gülsüm'ün türküsü. Burada bir anıtları falan yok. Bitez'de limanın hemen yanı başında Halil Efe ile Gülsüm'ün anıtı var.
Sahile 50 metre mesafede bir de böyle daracık bir sokak var. Küçük küçük büfeler. Kiki Shop. Böyle.
Cokertme türküsü dedim. Filmi unuttum. Mandira Filozofu. Hadi şimdi onu söyleyeyim. 2013 yapımı bir film. Senaryo Birol Güven'e ait. Yönetmenliğini Müfit Can Saçıntı yapmış. İki ana karakter var. Zengin iş adamı Cavit, Rasim Öztekin canlandırıyor. Robinson Crusoe hayatı yaşayan Mustafa Ali, Müfit Can Saçıntı canlandırıyor. Malum Rasim Öztekin rahmetli oldu. Mart 2021 kalp krizi. Doğal güzelliği, çökertmenin denizini, havasını, köylülerin şivesini anlatması bakımından enteresan.